Ertuğrul savaşçı biri. Devletine de sadık.
Bundan emin olamayız beyim.
Ben niyetinin halis olduğuna inanırım Aydoğmuş. Lakin dik başlı biri. Benim nazarımda Emir Saadettin'in babamdan farksız olduğunu bilmez. Hadsizlikleriyle canımı sıkar. Lakin asıl mesele dik başlığıyla devletimizi felakete sürükleyebilir.
Ertuğrul Bey'in sultanımızın kardeşi Şehzade Kılıç Arslan'a sadakati bellidir. Bu sadece Emir Hazretlerini değil, bütün sarayı telaşa düşürür.
Eğer öyleyse Ertuğrul Bey'in ölümü bizzat benim elimden olur. Ben anamı, babamı, kardeşlerimi şehzade savaşlarında kurban verdim. Devletimi de kurban etmeyeceğim. Ertuğrul Bey'in attığı her adımdan benim haberim olacak. Evvela benim, sonra Emir Saadettin'in.
Emrin olur beyim.
Cehennem savaşçıları. Sonunda buldum sizi. Allah'ım bana bu zor vazifede yardımcı ol. Cehennem savaşçıları!
Ares bu.
Ha?
Ne işin var senin burada?
Toparlanın. Bilecik Tekfur'unu görmeye gidiyoruz.
Ne yapacaksın Bilecik Tekfur'unu görüp?
Ertuğrul'dan intikam almak için desteğini isteyeceğim.
Konya'ya gidip Türklerin sultanını öttün. Büyük savaşçı Titan senin yüzünden öldü. Senin gibi yenik bir zavallı mı intikamını alacak Ertuğrul'dan?
Ben asla davamı satmadım. Yenildim ama ölmedim. Şimdi benim emrime geleceksin. Sonra da Bilecik Tekfur'un desteğiyle Barbar Türklerden intikam alacağız.
Duydunuz mu? Emrine girecekmişiz. Sen önce yaptıklarının bedelini öde Ares. Cehennem savaşçıları! Saldırın!
Ne yaptığını sanıyorsunuz? Tekfur'um ben!
Yenik, ezik, sefil bir eski tekfur. Mağaraya götürelim. Ona daha yapacaklarım var.